Tabii lise hayatın temeli, geleceği şekillendirmekte ilk adım. Peki geleceğin mesleklerine Bahçeşehir Koleji Genel Müdürü bizlerle birlikte. Hoş geldiniz Özlem Hanım.
Merhaba, hoş buldum. İyi yayınlar.
Sayın Özlem Dağ bizlerle birlikte, o şekilde düzelteyim. Türkiye'de geleceğin meslekleri neler diye sormak isterim size. Bir de tabii yapay zeka konusu var, birazdan geleceğim ona.
Evet, aslında yapay zeka konusundan tersten başlayayım ben. Çünkü yapay zeka teknolojileri çağımızda tüm geleceği şekillendiren teknolojiler haline geldi.
İstediğiniz konu.
Geçmişte, çok yakın geçmişte, bu yüzyılın başlarında ancak bilim kurgu filmlerinde, bilim kurgu romanlarında görebileceğimiz birçok şey yapay zeka sayesinde aslında hayatımızın tam da kalbine yerleşti. Ve bu süreçte endüstri değişti, sanayi değişti, iletişim değişti, bilimin birçok alanındaki temel bilim işleyişi değişti. Bütün bu değişiklikler de elbette mesleklerin de geleceğini değiştirdi. Ülkemiz için de aynı şey geçerli. Ve günümüzde şu an bütün dünyada 350-400 bin kadar yapay zeka alanında çalışan profesyonel varken çok yakın zamanda, birkaç yıl gibi bir zamanda bu yapay zeka profesyoneli, bu meslek sahiplerinin milyonlarla ihtiyaç olacağı ifade ediliyor. Bu da biraz önce söylediğimiz lise sıralarındaki eğitim öğretim sürecinden ki çok güncel olarak da şu an üniversite tercih dönemindeyiz biliyorsunuz.
Evet.
Üniversitedeki meslek tercihlerine, üniversitedeki alan tercihlerine kadar çok önemli başlıklar haline geldi. Meslekler değişti, dönüştü. Bir araştırmayı hatta hızlıca söyleyebilirim. Dünya Ekonomik Forumu'nun araştırması 2030 yılında çok yakın bir gelecekteki mesleklerin, bugün var olan mesleklerin neredeyse %70'inin ya şekil değiştireceğini ya ortadan kalkacağını öngörüyor.
Çok ciddi bir orandan bahsediyorsunuz.
Çok ciddi bir oran. Hatta bu %70'e ek olarak %20'sinin de neredeyse yok denecek seviyeye ineceğini gösteriyor. %10 gibi bir oranla bazı meslekler yapay zeka teknolojileri sayesinde gelişecek. Bunlar temel olarak sağlık ve eğitim alanındaki meslekler. Bunu da özellikle altını çizmek istiyorum.
Bunu biraz açma şansımız var mı?
Çünkü
Doğru bir konu geldi çünkü de geleceğin meslekleri neler diye %30'luk bir dilimden bahsettiniz çünkü.
evet, şöyle önemli, aslında insanı odağına alan, teknoloji ne kadar gelişirse gelişsin, odağımız yapay zekada olsa, insanı odağına alan ve insanı temel alan alanlar, iletişime açık olan, empatiye açık olan alanlar yapay zeka teknolojileri sayesinde gelişmeye, büyümeye devam edecek. Yeni meslekler ortaya çıkıyor. Yapay zeka mühendisliği, yapay zeka psikolojisi, yapay zeka hukuku gibi hemen böyle ilk aklıma gelenleri söyleyebilirim. Bu alanda çokça istihdama ihtiyaç olacak. Bu önemli. Türkiye'de bu alanda çok önemli adımlar atıldı aslında. Bir tane vakıf üniversitesini hemen ifade edebilirim. Değerli eğitimci Enver Yücel'in mütevelli heyeti başkanı olduğu Bahçeşehir Üniversitesi, Türkiye'de ilk yapay zeka mühendisliğini aslında geçtiğimiz 5 yıl içerisinde açtı, hayata geçirdi ve mühendisler yetiştiriyor. Bence Türkiye'nin geleceğini şekillendirecekler. Ama Gençlere şunu söylemek istiyorum, tercih dönemi de olduğu için, üniversite tercih dönemi. Sadece yapay zeka yazılımcısı, mühendisi olmak da değil. Aslında tüm meslekler artık yapay zeka destekli hale gelmeye başladı. Hangi mesleği yaparsanız yapın, yapay zeka araçlarını kullanabilecek, yapay zeka okuryazarı olan, temelde de teknoloji okuryazarı olan bireyler olmak zorundayız. Eğer bu olmazsa gelecekte aslında mesleğimizi şu anki bu kötü senaryolarda robotlara veya yapay zeka makinelere kaybetmeyeceğiz. Aslında mesleklerimizi yapay zeka
Mesleklerimizi kaybedecek mi? Tamam, evet, güzel bir konu. Yani güzelden kastım kötü bir konu da önemli bir konu. Mesleklerimizi kaybedecek miyiz yapay zekayı?
önemli. Önemli. Mesleklerimizi kaybetmeyeceğiz. Ancak yapay zeka enstrümanlarını kullanabilen, bu teknolojilere adapte olan, teknoloji okur yazarı olan insanlar tercih edilmeye başlayacağı için, sanayi, iş dünyası böyle bireyleri tercih etmeye başlayacağı için aslında başka bireylere kaybedeceğiz. O yüzden önemli olan şu an hangi meslekte olursa olalım teknoloji okuryazarı olmak, yapay zeka okuryazarı olmak, bu teknolojinin yapay zeka araçlarını kullanabiliyor olmak ve daha da önemli olan 21. yüzyıl becerileri dediğimiz iletişim, eleştirel düşünebilme, inovatif olabilme, yaratıcı üretken olabilme, bu becerileri kazanabilmek ve geliştirebilmek önemli. Belki şunu söylemek lazım Sayın Kaan Bey, temelde ömür boyu öğrenen olmak önemli. Kötü bir haberim var bu konuda. Aslında geçmişte olduğu gibi, benim yaş grubumun da içerisinde olduğu, geçmişte olduğu gibi bir meslekle ömür boyu devam ediyor olmayacağız. Bir meslekle hayatımız boyu geçiniyor olmayacağız. Birden fazla meslek edinmek ve bugün okula başlayan, bugün iş hayatına başlayan insanlar birden fazla değiştirmek zorunda kalacak, meslek değiştirmek zorunda kalacak. Ama bunun temel yolu yenilikten korkmak değil, yeniliklere adapte olmak, teknoloji okuryazarı olmak ve bu süreçte ömür boyu öğrenen olmak.
Peki. Aslında bir açıdan anlattıklarınız çok da korkutucu değil. Sadece biraz alışma süreci gerektirecek gibi bir his var içimde. Sayın Özlem Hanım, çok teşekkürler aktardıklarınız için.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar.
Efendim, Bahçeşehir Koleji Genel Müdürü Özlem Dağ bizlerle birlikteydi ve tabii tercih dönemindeyiz. Tercihle alakalı geleceğin mesleklerini konuştuk. Ama yapay zeka konusunda da ayrı bir parantez açtık ve bu saatin sonuna geldik.